Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir kapuska pişireceğiz. Sıradanın dışında bir arkadaşım tavsiye etti bana. Bu o teknikte yemekler zaten yapıyordum ama hiç lahana aklıma gelmemişti. Şimdi biz bu lahanaları küçük küçük ince ince doğruyoruz. Daha sonra bir tepsiye alıyoruz. Lahanalarımızı tepsimize aldık. Şöyle biraz tuzluyoruz arkadaşlar. Evet. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bu tarifi veren arkadaşım benim iş yerinden arkadaşım Esra. Biz e, genelde iş yerinde dışarıdan yemek yemezdik. Hep evde yapar götürürdük ve bu tarz yemekler de çok yapardık. Onu, o bir de kabağı böyle yapardı. Ben sonra <laughs> bütün sebzeleri bu şekilde yapmaya başladım. Böyle biraz yağ koyuyoruz sebzelere. Şöyle bir karıştırıyoruz tuzla. Şöyle biraz bir kısmına, yarısını acılı yapacağım. Şöyle biberler atıyorum içine. Bunlar çok acı biber olduğu için bir kısmını acı yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunu fırına veriyoruz. Bu lahanalar güzel güzel kızarıyorlar. Sonra üstüne kıymalı sos yapıp sarımsaklı yoğurtla servis yapıyoruz. Çok güzel bir diyet yemeği. Yanına bir salatayla o günkü öğününüzü hazırlamış oluyorsunuz. Bu için malzemelerimiz ise orta boy bir soğan, onları küp küp doğruyoruz. Evet, soğanımı tavaya aldım. iki yüz elli gram kadar kıymam var, onu da ekliyorum. Bunları bu şekilde biraz zeytinyağı koyuyorum. Çok az. Kıyma yağlı biraz. Bunları tavada kavuracağım. Yarım yemek kaşığı biber salçası koyuyorum kıymaya. Kafi miktar tuz ekledim.
Evet arkadaşlar, lahanalarımız kızardılar. Kıymamızı da kavurduk. Fırından aldım, tabağıma koydum. Kıymalarım hazır. Şöyle kıymaları koyuyoruz arkadaşlar.